Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Google Earth Engine yardımıyla sel alanlarının tespitini anlatacağım. Burada arkadaşlar Change Detection, yani iki tane görüntü arasındaki farklılığa göre belli alanlardaki sel alanlarını tespit ediyoruz. Bu Sentinel bir görüntülerini kullanacağız. Özellikle arkadaşlar bu Kamboçya bölgesinde önceden bir çalışma alanımız vardı. Burayı bir deneyelim. Arkadaşlar bu kodları Drive linkine koydum. Oradan ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar mavi alanlar potential, yani potansiyel sel alanları, işte etkilenen bir tarım alanları ve şehirler olarak da geçiyor. Burada ortalama popülasyon alanlarında yapıyorsunuz. Gördüğünüz üzere after flood dediği selden sonra, before flood dediği de selden önce olarak e, geçen kısım. Burada arkadaşlar önemli olan bu başlangıç ve bitiş tarihleri. Özellikle selin olduğu tarihleri seçmeye dikkat edin. Yoksa yanlış sonuçlar elde edebilirsiniz. Ben rastgele tarihler giriyorum işte iki bin yirminin Ocak, e, Haziran ayına, Mayıs, Haziran ayında belli aralıklar verebilirsiniz. Böyle bir haftalık, bir aylık aralıklar. Mümkün olduğunca eğer bildiğiniz bir alan varsa, bildiğiniz bir sel alanı, bildiğiniz bir dere, bu alanın olduğu, selin olduğu tarihe göre işte before after yaparak işte değişimleri buradan bulup e, etkilenen alanları tespit edebilirsiniz. Dikkat edeceğiniz alan arkadaşlar Sentinel bir görüntüleri ona on, yaklaşık ona on, yani yüz metrekarelik bir alandan büyük olması lazım. Yani büyük küçük dereleri görme şansınız yok. Gördüğünüz üzere arkadaşlar muhtemelen buradaki alan ise yağışlarla birlikte büyüyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar küçük ve daha çok büyümüş. O alanlarda sel olanlar olarak alıyor. Yani ya belki aşırı yağışlardan, belki normal e, kar erimelerinden ya da herhangi bir şeyden dolayı bu dereler büyümüş olabilir. Onu da sel oranı olarak da algılıyor. Çünkü bir değişim var. Siz bunu zamanı kısa tutup sel zamanına da göre bakıp iki tane Sentinel bir görüntüsü arasındaki farklılığa bakıp sel alanına tespit oldukça da güzel sonuçlar vermiş gördüğünüz üzere. Hemen bir bakalım. Bu before olan, yani önceki, selden önceki. Gördüğünüz üzere arkadaşlar havza alan büyüyor. Oradaki alan büyümeler, işte oradaki renk değişimleri ne göre belli bir tahmin yürütüyor bu altyapı. Sizin herhangi bir kod yazmanıza, herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece alanınızı seçip, tarihinizi seçip belli farklılıklar yapabilirsiniz. Mesela biraz sonra gösterebilirim. Bu V V dediğimiz işte ee, Sentinel görüntülerinin alım şeyi işte vertical vertical yani ya da işte V H dediğimiz vertical horizontal olarak seçilebilir. Bunların en çok olan kullanımı vertical horizontal, yani yatay olarak da daha değişimine baktığımız için seller de yatay değişim önemli. Sadece depremlerde filan bu vertical vertical kullanılıyor. Yani dikey değişim.
Burada ayrıca arkadaşlar bu MODIS uydu görüntüleri kullanılarak da işte mesela land cover, arazi örtüsündeki verilerinden ve diğer verileri de kullanarak işte bitki örtüsünün, işte tarım alanlarının ya da yerleşim yerlerindeki zararlar, ayrıca nüfusa kadar da belli tahminler yürütebiliyor. Hani bildiğiniz büyük derelerde, özellikle Türkiye'de çok fazla bulamayabilirsiniz bu şeyi, büyük dereleri, ama Amerika'da işte bu Ort-, Orta Asya'daki kısımlara bakılabilir. Artı Asya kısmındaki yerlere bakılıp tespit edilebilir. Yani bildiğiniz büyük derelerde Edirne kısmına da bakacağız zaten arkadaşlar. Edirne kısmında da görebilirsiniz. Yani büyük derelerin olduğu yerlerde bu Sentinel bir görüntülerini kullanarak sel alanlarını, etkilenen nüfusu falan tespit edebilirsiniz. Dediğim gibi tüm veriler Drive linkinde var. Oradan alıp açın, kullanın. Herhangi bir anlamadığınız kısım, İngilizce kısımlarından ya da anlamadığınız bir problem, bir şey olursa da yorum olarak ya da mesaj olarak Instagram'dan her türlü ulaşabilirsiniz. Burada difference layer dediği farklılıklar, işte flood area'lar kendi çıkartıp mavi olarak gösteriyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sağ tarafta belli siyahlaşmalar var. Oralar sel alanları. Zaten isterseniz hemen bir flooded map'a tıkladığımızda oralarda mavi yapabilir. Şuralar arkadaşlar zaten gördüğünüz üzere yükselti olarak da düşük. Muhtemelen yağışlardan sonra, dere taşmalarından sonra bu bölümlerde birikmeler meydana geliyor. Ki hani ara baktığımızda da oldukça doğru gibi gözüküyor. Siz de bunlara bakabilirsiniz. Ayrıca HEC-RAS analizleri de yapabilirsiniz ama Türkiye için yapın, buralar için gerek de yok. Muhtemelen zaten oralara bir dere boyunca bir alan çizseniz, belli bir sel şeyi verseniz, debileri verseniz muhtemelen taştı mı sağ tarafa daha yükseltinin az olduğu tarafa doğru kayacaktır. Dediğim gibi en fazla kullanılan V H olan kısım, siz de onu kullanın. Descending'i kullanmış. Ascending, descending dedikleri işte uydu, uydunun gidip gelme durumu. Türkiye için herhangi bir problem yok. İkisini de kullanabilirsiniz. Bazı yerlerde görüntü olmayabildiği için ascending ya da descending'i kullanabiliyorlar. Ayrıca arkadaşlar burada e, flood alanlarının, işte sel alanlarının vektör yani shapefile ya da raster verisini, ayrıca etkilenen nüfusun olduğu veriyi de çıktısını alabiliyorsunuz. Bunları tabii ben size göstermiştim önceki videolarımda. Bunları da değiştirebilirsiniz. İstediğiniz tüm veriyi alabilirsiniz. Burada hazır olarak var. Hemen hazır olarak yazın. Run'a basın. Drive linkinize veri aktarılsın. İsimlendirmeler falan yapabilirsiniz. Ben çok fazla değiştirmedim bunları. Siz kendiniz oynamalar yapabilirsiniz.
Burada da Exposed Population. Nüfus iki yüz elli metrelik çözünürlükteki uydu verisi kullanılıyor arkadaşlar. Çok doğru olacağını düşünmüyorum. Özellikle flood alanlarına ya sel alanlarına odaklanın. Belki cropland, yani işte bu MODIS uydu görüntülerinde kullanılan, o da beş yüz metreymiş arkadaşlar. İşte MODIS'e göre işte yerleşim yerleri ve e, ekim biçilen alanlara göre zararlara falan bakabilirsiniz ama en doğrusu sadece sel alanlarına bakmak, diğerleri yardımcı bilgi olarak düşünebilirsiniz. Ülkemizde de arkadaşlar bir test yapalım. Gördüğünüz arkadaşlar alanı çizdik, run'a bastık ve bitti. Çok kolay. Burada en önemli nokta tarihleri doğru girmek, alanınızı doğru seçmek ve sonuçları doğru okumaktır arkadaşlar. Bunları bece yapabildiğiniz sürece sıkıntı yok. Her zaman doğru sonuçlar verecektir. Diğer türlü hatalı sonuçlar alabilirsiniz. Yani o bölgede yağış olmayan bir alanda before after, yani önceki sonraki yaparsanız kesinlikle yanlış bir sonuç alacaksınız. Ya da iki tara iki tarihi de işte sel anında yaparsanız yine bir farklılık olmayacağı için o bölgede sel olmadığını söyleyecektir. Tamamen deneme yanılmalarla yavaş yavaş uğraşarak bakın. Önceki sellere bakın, haberlere bakın, nerelerde seller olmuş. Eğer büyük dereler varsa oralarda alanınızı çizin, tarihleri değiştirin, kullanın. Daha sonra buradan export edin. ArcGIS'inizde haritalanmasında yapabilirsiniz. Birçok veri, birçok videom var bu konuda. Çok da güzel haritasını yapabilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi HEC-RAS'ta da daha detaylı olarak çalışabilirsiniz. Bunlar sadece olmuş selleri tespit için kullanılan şeyler. Gördüğünüz üzere arkadaşlar zaten bu bölge çok fazla sele maruz kalan bir alan. Büyüme küçülmeyi de görüyorsunuz. Muhtemelen ters yazmışız. Çok da bakmayın ona. Siyah alanlar derelerin büyüdüğü alanlarda. Tamamen tarihler size kalmış. Before after olayı tamamen size kalmış. Yani yanlış girerseniz önceki daha fazla büyük çıkma ihtimali de var bizim burada girdiğimiz gibi. Yazın daha büyükmüş yani. Haziran ayında daha kalın olduğu gözükmekte. Baraj kapakları falan da açılma durumlar var arkadaşlar burada. Ondan dolayı da yazları muhtemelen ilkbahar yağışları da olabilir. Debi artışı meydana geliyordur. Ayrıca buradan da potansiyel flood alanına da bakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi verileri Drive linkinde bulabilirsiniz.